Arkadaşlar kaydı biraz geç başlattım. sekiz şafak getiren deneyeceğim. Bir de fazladan spatula gelmişti. Onda bir lejyoner açtım. Reven'i taşıyıcı yaparız diye. Şurada bir seviye alacağım. Bir de Kha'Zix'i koyacağım burada. Evet. Kha'Zix daha geldi istemiyorum ama şunu biraz arayacağım. Sonunda Reven'imiz üç. Kha'Zix'i üç demeyi düşünmüyorum. Legion üç oldu. Aslında şu an şunun yerine başka bir çar koyabilirim de ön tarafta şu an tanklayan kimsem yok. Arkadaşlar yedi şafak getirenimiz zaten var. Ortadan eğer bir Garen alabilirsem çok iyi. Garen alamazsam bu Darius'u alacağım. Karma'nın bütün itemlerini Darius'a taşıyacağım. Hatta Lejyoner, Gün Ateşi falan filan. Tabi bırakacaklarını pek zannetmiyorum ama. Şu ön tarafı biraz daha uzun süre tanklayabilirse iyi olur. Burada şafak getireni tutabilmek için namını lejyonerden tutuyorum ama ona gerek yok zaten. Bakalım. Go to sekiz. sekizinci seviyede Garen bulma ümidiyle sekiz şafak getiren yapmak istiyorum. sekiz şafak getiren yaparsam Garen e, yerine bu arkadaşın şeyi itemini değiştirebilirim.
Kardeş mana bazı değil mi? Böyle bir şey yaparsak en azından bu arkadaşların hem direnişçimiz hem şey, hatta Daisy ön tarafta durabilir. Karma şu an böyle gelsin. Mesela burada bunu da koyabilirim. Hiçbir şey açmıyor. Manavaz, direnişçi. Aynı anda iki kompu açabildiği için şafak getireni en iyi taşıyan bu. Buraya bir tane de Garen ekleyebilirsek çok iyi. Takım manasını çok hızlı yeniliyor mana bazı açtığımız için. Karma yok ediyor şu an. Ya gün ateşi bütün bu takımı kesmeye yetmez. Birinci seviyede birini Y V'de Riven'de carry yapmak için uğraşacağız. Ben buna açıkçası bir tane kötü düşkün koruyucu melek verebilirim aslında. Geri geldiği zaman canıyla geri geliyor. Karmadan itemi de taşıyabiliriz öyle bir durumda. Garen'e de taşıyabilirim. Verdiği hasarın yüzde otuz üç. Yani maksimum üç yüz hasar diyor. Spatula daha mı? Yani süvari yok. Gece getiren var. Demir zırh. Sadece demir zırh var. Yani demir zırh yaparız zaten. Garen gelince demir zırh yaparım. Yani bunu süvari yapmam şu an çok anlamsız oluyor.
Büyümeden vurabilirsek burayı da aldık. Burada bir demir zırh olarak gelecek büyük ihtimal. Evet. sekiz dokuz dediğimiz zaman öyle olur zaten. Ben açıkçası başka ne yapabilirim diye düşünüyorum da. Yani böyle bir iteme ihtiyacımız olur mu? Gece getirene mi ihtiyacımız olur? Belki demir zırh olur ya burada. Demir zırh. Şövalyeyi aynı anda açarız. Güzel iki tane pasif olur en azından. Ya başlattığımda altmış iki candaydım. Arkadaşlar bir tane biraz geç bir giriş oldu. sekiz seviye eğer bir Garen bulabilirsem oyun istediğim noktaya doğru ilerler. Böyle bir base arayalım. Ya süvari rele alıp parayı olabildiğince kötü değerlendirdim gibi hissediyorum ama belki Riven üçleriz. Ya kanalda sekiz şafak getiren yok demiş. sekiz şafak getiren yapmak istedim. Kaydı biraz geç başlattım. Kusura bakmayın. Hani altmış iki cana kadar düştüm o aralar. Biraz farklı bir şeyler oldu falan. Bu Garen'i bana bırakırlarsa oyun benim için bitiyor. Yani ondan sonra başka bir şeyler yapmaya çalışacağız da. Ben şu iyi abi. Arkadaş aldı neyse. Böyle bir durumda ne istiyoruz? Şöyle geriye gelir. Şöyle gelsin. Bir yandan da Fiziksel ihtiyacım yok. Arkadaşlar çok da bekletmek istemiyorum. sekiz şafak getirenin de şöyle gücünü görün istedim. Buradan bir gece getiren ya da bir şey olabilir. Şu or-, şuradan gelecek şeyi bekliyorum. Eğer gelen itemler, e, işimize yarayan tarzdaysa. Evet. Beşinci seviye Riven'imiz var. Garen şu an yüzde yüz altmış sekiz gibi bir şey vuruyor. Buraya benim eklemek isteyebileceğim tek şey, yani direnişçi yerine şey olur. Şöyle demir zırh. Eğer bana vuran A D komp varsa bu tarza döneriz büyük ihtimal. Evet. Çift mana. Bir taneyi de karma bulamadık ki.
Adalet yeniliyor. Şimdi cesaretinizi kanıtlayın.
Buldum.
Er ya da geç hepsini.
Şimdi durum şöyle. Karmayı sat. Yerine bu karmayı koy. Buradan bunu ekle. Buradan bu yaz. Buradan karmaya bu, bu, bu.
Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım. Ee, Darius'a Darius'a aldık oyunu derken orada ufak bir şey oldu. Kafam karıştı açıkçası. Yani şu an demir zırhın burada bir manası açıkçası yok. Sadece şövalyeyi açıyor. Yani ikinci seviye Daisy'yi çıkartmaya <laughs> değmedi açıkçası komp. Komp hatta biraz piç ettim şu an. Bir anda sekiz şafak getirenden bir anda nasıl dönülür?
Ruhum doğmak bilmez bir
Arkadaşa vuruyorum da. Lejyoner. Bu arkadaş çoğunlukla tank zaten.
Gecenin
on dokuz mu vurdu? Hayır. Umut hala var. Derken sekiz şafak getireni bozdum. Kusura bakmayın. Video yanlış çıktı. Ufak bir el hatası. İkinci oldu.